Muhbirin kim olduğunu buldum. Bundan hiç hoşlanmayacaksın.
Kimmiş?
Birazdan gelecek, kendi gözlerinle görürsün.
İhanetin bedeli olur.
Merhametin de mi yok?
İhaneti affetmem. Kim olursa olsun.
Eyvah.
Eşref Rüya dizisinde Eşref yetimlerin başına geçti. Kadir bu durumdan rahatsız olmasından dolayı Dinçer'le beraber Eşref'e karşı hamle yapacak. Kadir Dinçer'i bu sefer satacak. İhtiyarın gelmesiyle birçok karakter diziye veda edecek. Eşref ve Nisan kavuşmasından sonra güzel sahneler gelecek. Nisan rüya olduğunu ilk kendisi anlayacak fakat bunu Eşref'e hemen söylemeyecek. Eşref ve ekibini Hıdır kurtaracak. Hıdır yolun sonuna geldi ve diziye veda etmeye hazırlanıyor. Peki arkadaşlar, sizce Eşref hastanelik olur mu? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın.